Bağırıyorum. Diyorum ki bağır bağır bağırıyorum. Koşun koşun. Kurşun eritmeye çağırıyorum diyorum. Diyorum ki bu savcıda benim dokümanlarım nasıl çıkar? Hukuk nerede dedim 32. günde de. Herkes ben CIA ajanı, Mossad ajanı, Rabay, şu bu. Hukukta bunların hiçbiri suç değil. Senin emniyet müdürün görevlendirdiğin adam bana polis terörü yapmış, işkence yapmış, ondan sonra da kalkmış, benden aldığı bütün evrakların bir kısmını da yok etmiş, kendi dosyalarını ve beraberindeki arkadaşlarının, ondan sonra da kalkmış, kendi deposundan çıkmış, adam hala geziyor, serbest. Herkes diyor ki niye Tuncay Güney sanık değil, tanık değil. Bunu diyenler kim? Cesur Hırsızlar Partisi. Sonra da beni sulandırmak diyorlar. Sulandırmak falan yok beyefendi. Bana o 9 gün zulümü ben gördüm. Çin işkencesi gibi geldi. Hiçbir kimse anlayamaz. 9 yıl gibi geldi. Siz cıvıl cıplak soyundunuz mu? RTÜK var, her şeyi anlatamıyorum. Ben kalkayım anlatayım bunları bakalım. Hukuk benim. Adil işkence emniyet müdürü sokakta gezebiliyorsa ve benim hakkımı, işkence çeken insanların hakkını Allah trafik kazasıyla ilahi adaleti sağlıyor. Hukuk sağlayamıyorsa, başbakan sağlayamıyorsa Allah sağlıyor. Ben Allah'a inanıyorum. Allah herkesin hakkını alacaktır. Benim bu işkenceci ve zulüm edenlere karşı ve Ergenekonculara karşı tek silahım var. Gözyaşı ve dua. Ve Allah hepsini yapıyor. 7 yıl önce ben çektim. İlahi adalet. Şimdi Doğu çekiyor. Yalan ifadeyle Türkiye'ye girdi diyerek kaç yaşında yaşlı annemi emniyet müdürlüğüne 8 gün aldılar. Doğu'nun Aydınlık Gazetesi'nde yazdıklarıyla. Yazık günah değil mi o insana?
Yani bir anlamda Ergenekoncular size böyle zulüm mü yapıyorlar psikolojik olarak?
Gazeteciler haber verdi. 7 yıl önce polis işkencesinden kurtulduktan sonra kaçmak zorunda kaldım. İki grubun arasında kalmamalıydım. İşkenceye dayanamadım artık. Küçücük bir valizle ülkeden kaçtım. Ne Ergenekon'uymuş. Ergenekon benim meselem değil. Bunu 70 milyon Türkiye'ye ve herkese söylüyorum. Bana plaket vermelisiniz, elektrik değil. Ergenekon benim meselem değil. Kürt sorunu da benim meselem değil. Başörtüsü de benim meselem değil. Türkiye'nin iç sorunu benim meselem değil.
Sizin meseleniz. Ben fener olmayacağım. Aydınlatmayacağım. Çünkü benim ruhumu kararttılar. Aydınlatmayacağım. Beni zorla da getirseler konuşmayacağım. Zorla güzellik olmaz.
İsteseniz aydınlatabilir misiniz?
Bildiklerimi konuşsam yeterli değil mi? Araştırmalarımı konuşsam.
Yeterli mi?
Benim arşivimle bu kadar yola gittiler. O birikimsiz, tecrübesiz işkenceci polise vermiş olduğum ifadelerde bu kadar gittiler. Bir de adam gibi konuşsalar nereye giderler? Ama ben Diyojen gibi elime bir tane fener aldım. Adam arıyorum, adam. Memlekette adam var mı? Memlekette adam varsa bana hakaret ettirmez. Haklarımı savunur. Benim inancım taş atana gül atmaktır. Ben bana taş atanlara hala gül atıyorum.
Bunu susarak mı sağlıyorsunuz?
Ve evet, susarak sağlıyorum. Gandhi diyor ki en iyi mücadele susaraktır.
Siz mücadeleye devam ediyorsunuz bir şekilde.
Susarak devam ediyorum.
Kiminle mücadele veriyorsunuz Tuncay Güney? Kime karşı mücadele veriyorsunuz?
Onlar kendilerini biliyorlar.
Ben de bilmiyorum.
Hala dışarıdalar. Dışarıda olanlar kendilerini biliyorlar. Biz birbirimizi biliriz. Onlar dışarıdalar. Ben de bu ülkedeyim.
Yani içeride olması gerekenler mi var, dışarıdalar hala?
Söylemiştik bunu. Onlar kumara oturmuşlar. RTÜK'e göre bir yanlış mı bilmiyorum ama kumara oturduk hep beraber. Bunlar diyor ki param yok. E paran yoksa nasıl kumar oynayacaksın beyefendi? Paran yoksa kumar oynayamazsın. Şimdi Kanada demokratik şartlarda konuşma hakkım var bak. Türkiye bu adaleti ne zaman sağlamıştır? Kime sağlamış?
Dışarıda olanlar kimler Tuncay Güney? Yani içeride olması gereken dışarıda olan kimler?
Bunlar şimdi benim için tehlike arz etmedikleri sürece konuşmamı buradaki avukatlarım ve diğer arkadaşlar konuşmamın
Hı hı.
iyi olmayacağını, bizim açımızdan gerek görmediğini, çünkü bu konunun beni ilgilendirmediğini söylüyorlar.
Çok mu dışarıdakiler Tuncay Güney?
Tabii bir müesseseleşme dediğim gibi Osmanlı zamanındaki gibi çökmemiştir.
Hı hı. Yani binlerce insandan mı bahsediyoruz? 20 kişilik ya da 8 kişilik bir gruptan mı bahsediyoruz? Ya da bir cemaatten mi, cemiyetten mi bahsediyoruz? Nasıl bir yapılanmadan bahsediyoruz?
Dediğimiz gibi bunlara girmeyi düşünmüyorum.